Seldanın Yemek Tarifleri kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün öyle bir börek hazırladım ki sodayla unu karıştırıyorum. Sonuç beraber görelim. Şimdiden iyi seyirler. Soda mucizesi, bir şişe maden suyuyla harika bir börek hazırlayacağız. iki yüz milimlik şöyle bir şişe maden suyu, bir çay bardağı sıvı yağımız, bir tepsilik börek ölçümüz. Harika bir el açması börek hazırlayacağım. Bir yumurta, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuzumuz, bir yemek kaşığı da elli gram tereyağımız. Tereyağımız oda ısısında olursa çok güzel oluyor. Hamurumuzun içerisinde kolayca eriyor. Bu böreği bir kere deneyin. İnanın sodanın mucizesi. Bu tarif harika. Hamurumuzu güzelce yoğuralım. Toplamda beş beş buçuk su bardağı arası un ilave edeceğiz. Her zaman söylediğimiz gibi unun miktarı farklılık gösterebilir. Yumurtamızın iriliğinden ufaklığından bile unun kalitesinden, markasından farklılık gösterebilir. Birebir asla tutmaz. Kullandığınız unun markasından mümkün olduğunca kaliteli, özlü, böreklik, yufkalık un kullanın böreklerinizi hazırlarken sonuç harika oluyor. Bir de uzun süre yoğuracağız. Böreğimizin hamurunun kıvamını nasıl belirleyeceğiz? Hamurumuzu leğenimizden alıyorum. Tezgahımıza toparladıktan sonra leğenimizde şöyle tezgaha yapışmayı bırakıncaya kadar, tezgaha yapışmayı bırakıncaya kadar azar azar un ilave edeceğim. Hamurumuza ben toplamda beş su bardağı un kullandım. Söylediğim gibi yarım bardak eksik, yarım bardak fazla, birebir hiçbir tarifte un miktarı tutmaz. Şöyle hamurumuzu tezgahta yedi sekiz dakika yoğurun. Uzun süre yoğrulan hamur sonuç mükemmel olur. Yufkası güzel açılır. Püf noktası uzunca bir süre yoğurmak. Şöyle pürüzsüz bir hal alıncaya kadar hamurumuzu yoğuralım. Kıvamı bu şekilde.
Toplamda altı tane beze yapacağım. Eğer ki yufka açmayı bilmiyorsanız bezeleri sekiz tane de yapabilirsiniz. Küçük yufka açmak zamandan tasarruf sağlayamazsınız ama çok daha kolay olur. Yufkayı ne kadar büyük açarsak o kadar pratik ve hızlı bir şekilde açarız. Şöyle bezelerimizi hazırlayalım. Tepsimizin içerisine alalım. Bir on on beş dakika bezelerimizi dinlendireceğim. Şöyle büyüklerden küçük olanlara yama yapabiliriz. Kıvamı bu şekilde. Dinlendirdiğimiz bezeler yufkası kolay açılır. Tezgahımızın üzerinde üzerini kapatalım. Kuruma yapmasın. on beş dakika dinlenmeye bırakalım. Hızlıca malzemelerini hazırlayalım. Bezelerimiz dinlenirken hızlı bir şekilde iç harcımızı hazırlama işlemine geçiş yaptım. Şöyle üç adet, biraz iriydi patatesim. Yarım kilo patatesim vardı. O şekilde patatesimi güzelce küp küp doğradım, haşladım. Ben soyup haşlıyorum. Dilerseniz kabuklu da haşlayabilirsiniz. Patatesim haşlandıktan sonra tavamın içerisinde yarım yemek kaşığı biber domates salçam karışık salçamı yarım çay bardağına yakın zeytinyağı ile kavurdum. Salçamı kavurduktan sonra haşlanmış olan patatesimin püre haline getirdiğim patatesimin içerisine ekledim. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz ekledim. Salçam ev yapımı domates biber karışık olduğu için pul biber eklemedim. Dilediğiniz salçayı kullanıp içerisine bir çay kaşığı pul biber ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış, damak tadınıza, zevkinize. İç harcımız hazır. Şöyle peynirimiz de hazır. İkisini karıştırmıyorum. Peynirimizi de patatesimizi de iç harcına ayrı ayrı ekleyeceğim. İkisi karıştığında görüntüsü güzel olmuyor. Ben o şekilde karıştırmıyorum. Şöyle yüz gram tereyağımı erittim. Bir çay bardağı sıvı yağımı tereyağımın içerisine ekledim. Soğumaya bıraktım. Hızlıca bezelerimizi açma işlemine geçiş yapalım. Çok güzel dinlenmiş. on on beş dakika dinlendirmemiz yeterli. Hemen üzerini kapatıyoruz. Üzerinin kurumaması gerekiyor. Yufkamızı açmak için nişasta kullanıyorum. Mısır nişastası, buğday nişastası hiç fark etmez. Mısır nişastası daha kolay bulunduğu için ben mısırı tercih ettim. Çok da güzel oluyor. Evinizde buğday nişastası varsa tüketebilirsiniz, hiç fark etmez.
Yufkamızı açma işlemine geçiş yaptım. Öncelikle yufkamız küçükken merdane veya küçük oklava tercih edin. Benim elim oklavaya alışık olduğundan ben küçük oklava tercih ettim bugün. Dilerseniz merdane ile de büyütebilirsiniz. Yufkamız büyüdüğünde şöyle büyük oklavaya geçtim. Yufkamızın kenarlarına birazcık nişasta serptim. Yan tarafa açtım. Oklavaya sarıyorum, yan tarafa açıyorum. Sararken e, sıkı saralım oklavaya. Şöyle yan tarafa açalım. Kenarlarına hafifçe nişastamı serptim. Sararken şöyle hafif çekiştirerek sararsak uçları marullaşma yapmaz yufkamızın. Elimizi üzerinde hafifçe gezdirelim. Elimizin ağırlığını vermeyelim yufkamıza. Yufka açmak çok kolay, gönlü güzel. Benim değerli takipçilerim, sizlerin sayesinde büyüyoruz çok şükür. Desteğinizi benden esirgemiyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Hepiniz hakkınızı helal edin. Abone olurken, beğeni yaparken tamamen ücretsiz, ücretli değil. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Şöyle yufkamız açıldı. İnceliğine bakın. Çok güzel, incecik. Fırçamızı aldım. Hemen yufkamızı tereyağı, sıvı yağ ile buluşturuyorum. Tereyağımız ılık olacak. Yufkamızın her yerine yağlıyoruz. Tereyağı ile sıvı yağ karıştırdığımızda çok güzel oluyor. Şu şekilde şöyle yağımızın her yerine yufkayla buluşmasını sağlayalım. Şöyle havasını alalım. Ve ne yapıyoruz? Tekrardan yağlıyoruz. Az az yağlayın, çok fazla yağlamayın ama yufkamızın her yerine yağın gelmesini sağlayın. Bu böreği bir kere hazırlayın. Vazgeçemeyeceğiniz bir lezzet. Sodayla yoğrulan hamur muhteşem oluyor. Şöyle hızlıca incecik. İç harcımızı eklerken çok aşırı derecede iç harcıyla boğmayalım. Bol kullandığımız zaman güzel olmuyor. Ne kadar sebzelerin suyu olmasa da bir şekilde nemlilik veriyor yufkaya. Bu da böreğimizin hamurlaşmasına sebep oluyor. Peynirimi de ben bu şekilde yufkama seriyorum.
Dilerseniz patatesin içerisine de katabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Sararken de çekiştirerek sarmayın. Normal gelişi güzel böreğimizi saralım. Şöyle şu şekilde. Hemen tepsimize yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime alıyorum. Bu şekilde. Hemen diğer yufkalarıma da aynı işlemi uygulayacağım. En son yufkamızı da açtım hızlı bir şekilde. Şöyle nişasta kalıntısı kalmadan yufkamızın güzelliğine bir bakın. Gönlü güzel bacılarım. Elimden geldiğince tüm tariflerimi detaylarıyla sizlerle hazırlamaya çok emek veriyorum. Hazır yufka açmayı almaya, dışarıdan hazır almaya hiç gerek yok. Evde de harika tarifler hazırlayabiliriz. Şöyle iç harcımızı da tamamını şöyle altı eşit parçaya bölmüştüm, göz kararı. Kaç yufkanız varsa o şekilde eşit parçalara bölün. Bu şekilde denk geliyor. İç harcımız da israf olmuyor. Yufkalarımıza da eşit bir şekilde denk geliyor. Şöyle peynirimizin burada yüz elli gram kadar peynirim. Ben peynirimi memleketten getiriyorum. Çökelek deriz biz. Sütten hazırlanır. Pişerek yapıyoruz. Pişirerek yapıyoruz ekşimiş sütü. Kısık ateşte pişiriyoruz. O yüzden sünüyor peynirimiz. Hamurun içerisinde eriyor. Dilerseniz lor peyniri de kullanabilirsiniz. Dilediğiniz peyniri de tüketebilirsiniz. Şu şekilde bir tepsi böreğimiz hazır. Tepsime yerleştirdim. Hemen üzerinin sosu için şöyle tavamda da bir yemek kaşığı kadar tereyağı, sıvı yağ kalmış. Şöyle bir yemek kaşığı da yumurtamızın üzerine eklemiştim. Bir yumurta sarısı, iki yemek kaşığı sıvı yağ. Böreğinizin üzerine yumurta sarısını sıvı yağ ile açarsanız çok daha parlak oluyor. Çok daha güzel üzeri kızarıyor. Şöyle tamamını her yerine gelecek şekilde bolca sürelim. yüz doksan derecede alt üst ayarda böreğimizi pişmeye gönderelim. Altı üstü güzelce pişinceye kadar yüz doksan derecede böreğimizi pişirelim. Böreğimiz fırından çıktı. Şöyle altı üstü Şöyle aşırı derecede sıcak ama sizlere içerisini göstermek istiyorum gönlü güzel bacılarım. Şu şekilde pul pul dökülen harika bir börek. Sodayla unun mucizesi. Bu şekilde muhteşem bir tarif. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Abone değilseniz abone olmayı, desteğinizi benden esirgemeyin. Bir sonraki güzel tarifte görüşmek dileğiyle kanalımda kalın, beni takipte kalın. Hoşça kalın.